Merhaba, ben Bahadır SALUM. Bursa TABS Elektronik Network firmasından geliyorum. Bircom'un yeni ürünü Hibrit Santral'ın tanıtım eğitimine geldim. Arkadaşlar çok ilgili davrandılar. Güzel ve faydalı bir eğitim oldu. Yeni ürünü oldukça detaylı bir biçimde arkadaşlar tanıttılar. Menülerini tek tek gördük. Çok faydalı oldu. Kafamıza takılan soruları net bir biçimde cevaplandırdılar. Xpeech ürünlerini Türkçe arayüzü olduğu için, çok kullanışlı, kolay menüleri olduğu için tercih ediyoruz. Müşterinin pek çok ihtiyacını kolayca karşılayabiliyor. Sorunsuz bir santral olduğu için Xpeech ürünlerini tercih ediyoruz. Bircom'la tanışmamız IP santral ihtiyacından doğdu. Satıştaki arkadaşlarımız çok yardımcı oldular. Çok yakın ilgi gördük. Teknik destekteki arkadaşlar aynı şekilde en ufak sıkıntımızda çok kısa sürede müdahale ettiler. Çok çok memnunuz. Teknik desteğinden de, satıştaki arkadaşlardan da, diğer şirkete geldiğimizde karşılaştığımız tüm arkadaşlardan çok memnunuz. Herkes çok güler yüzle ve çok misafirperver davrandı. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da ilişkilerimizin böyle devam edeceğine inanıyorum.